Selamun Aleyküm. Bugün miladi 26 Mayıs 2022 Perşembe, Hicri 25 Şevval 1443. Günün ayeti. O size şimşeği korku ve umut olarak gösteren, yağmur yüklü ağırlaşmış bulutları inşa edip ortaya çıkarandır. Günün hadisi. Sen bir cemaate akıllarının almayacağı bir şey söylersen mutlaka bu bir kısmına fitne olur. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1512 Yavuz Sultan Selim'in tahttan indirdiği 2. Bayezid hayatını kaybetti. 2. Bayezid 8. Osmanlı padişahıdır. Dinine bağlılığından dolayı kendisine Bayezid-i Veli de denilirdi. 1564 İmam-ı Rabbani olarak bilinen Ahmet Sirhindi dünyaya geldi. Büyük bir tasavvuf ve ilim adamı olan İmam-ı Rabbani, tasavvuf içerisindeki bidatlerle mücadele ederek şeriatsiz tasavvufun olmayacağını nasihat etmiştir. Genel olarak Nakşibendi tarikatı mensubu olmasının yanında diğer tasavvufi tarikatlar yanında da kendisine büyük önem verilmektedir. 1883 Cezayir halkının Fransız boyunduruğuna karşı mücadelesine önderlik eden ve Cezayir Devleti'nin temelini atan mücadele lideri Abdülkadir Cezayiri Efendi vefat etti. 1919 Yunanlılar İzmir'den sonra Manisa'yı da işgal etti. 1926 İstiklal Savaşı'na katılmayan memurların işten çıkarılmasına dair kanun kabul edildi. Aslında bu kanunla çoğunluğu İstanbul'da bulunan ve Kurtuluş Savaşı'na katılmaları mümkün olmayan Osmanlı hükümeti ve halifeye bağlı olan memurlar tasfiye edilmek isteniyordu. 1946 Belediye seçimleri açık oy gizli tasnif şeklinde olduğu için olaylı geçti. CHP iktidarının seçimde yanlı davranması ve seçim güvenliğinin olmaması nedeniyle Demokrat Parti seçimlere katılmadı. Milli Kalkınma Partisi seçimlerden çekildi ve seçimlerin iptalini istedi. Kalkınma Partisi konuyu mahkemeye taşıdıysa da sonuç alamadı. 1981 1960 askeri darbesini yapan Milli Birlik Komitesi üyeleri 27 Mayıs'ın yıl dönümünde toplu halde Anıtkabir'e gitmek istediler. Ankara Sıkıyönetim Komutanlığı izin vermedi. 1990 Hükümet genel sağlığı tehdit ettiği gerekçesiyle İstanbul'da belediye işçilerinin grevini durdurdu. Her köşe başında oluşan çöp yığınları nihayet toplanmaya başlandı. 1993 Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabını yayımlamaya başlayan Aydınlık Gazetesi toplatıldı. Şeytan Ayetleri isimli lanetlenmiş kitabın başka ülkelerde de destekçilerinin olması ve yayınlama teşebbüsünde bulunmaları Salman Rushdie'nin yalnız başına bu işi yapmadığını ve uluslararası bir tertibin parçası olduğunu gösteriyordu.
1999 Danıştay 8. Dairesi başı açık görev yapmayı kabul etmeyen başörtülü memurların uyarı cezası verilmeden işten çıkarılmasına karar verdi. 2003 Ukrayna Hava Yolları'na ait uçak Trabzon'un Maçka ilçesi yakınlarında düştü. İspanyol askerlerini taşıyan uçakta 62 askerle 13 kişilik mürettebat öldü. 2006 6.3 büyüklüğündeki Java depremi meydana geldi. Depremde en az 5749 kişi öldü, 38.000 kişi yaralandı ve 600.000 kişi evsiz kaldı. 2019 Mısır'da Müslüman Kardeşler Teşkilatı yöneticilerinden 70 yaşındaki Muhammed El-Assar, hapsedildiği junta zindanında tıbbi ihmal nedeniyle şehit oldu. 2020 28 Şubat postmodern darbesi sırasında Genelkurmay Başkanlığı makamını işgal eden emekli Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı öldü. Ölümüyle birlikte 28 Şubat sürecinde Müslümanlara yaptığı zulümlerin hesabı ise ahirete kaldı.